Güvercin dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm cümleten. Sizlere bugün Miro güvercinlerimi sahiplendirme ile alakalı bir paylaşım yapacağım. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Burada 4 tane Miro, 2 tane Hummi var. Miroların 2 tanesi kızmadır. Muhtemelen dişi çıkar. Bir tane erkek. Burada gördüğünüz gibi şu. Paslar altın sarısı. Şuradaki şu arkada gördüğünüz arada kalıyor. Göstereyim size. Şöyle. Şu anda önde bu dişidir. Belleri miroların hepsinin tertemizdir. Paçaları gördüğünüz gibi. Paça takımları gayet güzel. Alt kuyrukları hepsinin çok güzel. Hummiler yağlılardan gelmedir arkadaşlar. <clears throat> Yavru kızması olan mirolar şu ikisi, biri bu, biri bu. Yağlı mat çalışmasıdır. Baba yağlı miro, anne mattır. Kuşlar gördüğünüz gibi hepsini toplu sahiplendireceğiz. İstanbul içi elden teslim, İstanbul dışı gönderimi ücreti karşılığında yapılır. Orijinal safkan mirodur bunlar. Hummiler çok iyi yağlı bir kuştan gelmedir. İsteyen özelden irtibata geçip babasının resmini de atabilirim kendilerine. Kuş şu an benim elimde mevcuttur. Gördüğünüz gibi videoda her şey gözüküyor. Kuyrukları, pasları altın sarısı, şöyle göstereyim. Alt kuyrukları gayet güzel. Kendi yavrularımdır hepsi. Alana şimdiden hayırlı olsun. Güle güle beslesin. Kampanya yapacağız. Uygun fiyata vereceğiz. Yani uygun derken de fiyatı öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Burada anlaşalım. Fiyat ölmeyecek. Gördüğünüz gibi hummileri de şöyle göstereyim size. Gayet güzellerdir. Şurada ikisi de muhtemelen erkek çıkar. Şu zaten boylu poslu, fizikli. Gayet güzel fiziği yerinde. Bu erkeğimiz de gördüğünüz gibi gayet fizikli. Kuyruğu, pası, paçası her şeyle gayet mükemmel. Kanatları tek parça. Kafa kuyruğu her şeyle çok güzel. Görüyorsunuz kafası dahi yeşil.
Kuşlar gayet güzel kuşlardır arkadaşlar. Alana şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Özelden irtibata geçebilirsiniz. Yorum kısmına numaramı yazacağım. Oradan arayıp ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şimdiden alana hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde beslesin diyoruz arkadaşlar. Kuşları şöyle bir daha göstereyim size iyice. Paslarını görün. Size mesela birinin belini göstereyim böyle. Belleri tertemiz. Paslarını görüyorsunuz arkadaşlar. Genç kuşlardır hepsi arkadaşlar. Sadece dişimiz 1,5 yaşında. Gerisi genç kuştur. Şu gördüğünüz erkek 5 aylık bir erkektir. 5 aylık. Gördüğünüz gibi beli tertemiz hayvanın. Bak kasını görüyorsunuz. Paça takımlarını görüyorsunuz. Arkadaşlar alana hayırlı uğurlu olsun.